Kelamların en özeli, selamların en güzeli. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sözüyle sizleri selamlıyor, saygı, sevgi, hürmetlerimi ve şükranlarımı arz ediyorum. Şöyle seslenmek istiyorum size. Beraber yürürüz biz bu çileli yollarda. Beraber ağlarız biz hüzünlü anlarda. Beraber güleriz biz sevinçli zamanlarda. Şimdi okunan tüm sala ve ezanlarda herkese her an hep sizleri hatırlatıyor. Beraber katlandık iftira ve yalanlara. Beraber göğüs gerdik zalim ve zorbalara. Beraber maruz kaldık ihanet ve haksızlıklara. Şimdi okunan tüm Kur'an ve dualarda herkese her an hep bizleri hatırlatıyor. İmam Hatiplilerim, sevinin, başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, eve dönsek de. Sanmayın bu tekerlek kalır tümsekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış. Ebed bizim, ebed bizimdir. La tahsen innallaha ma'ana. Üzülmeyin, Allah bizimle beraberdir. Saygı ve sevgilerimi arz ediyorum.